Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Ben Melisa, yeni bir Clash of Clans videosuyla karşınızdayım. Ee, bu köy incelemeleri videosu başlıktan anladığınız üzere e, çok fazla lafı uzatmak istemiyorum. Hemen ilk köye geçmek istiyorum. Ama eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Şimdi hemen e, randomdan seçiyoruz zaten. E, spam yapanlar olmuyor. Şöyle başlayalım. Bakalım ilk kim çıkacak? Ben de heyecanla bekliyorum. Artık ne olur çık yazmış. Evet, çıktı. Şimdi hemen köyünü ziyaret edelim. Evet arkadaşlar, karşımıza yüz yetmiş dokuz level belediye binası on üç var. Ee, ben bütün videolarda söylediğim gibi belediye binası on dört ve on üçe çok fazla yorum yapamıyorum. Hani burada profiline baktığım zaman yine aynı şekilde yorum yapamıyorum. Çünkü belediye binası on üçe yeni geçen bir hesabım vardı ve sadece o gitti. Onun haricinde yani, e, bilmediğim, hani hiç sahip olmadığım için bir yorumda bulunamam. Fakat burada hani profilde gördüğüm kadarıyla gayet güzel bir köyün var. Bebek ejderi yükseltebilirsin. Bir tek o gözüme çarptı. Ee, Goblin'de sinsi Goblin'e kasıyorsundur zaten ganimet. Aynen, kristallik iki desin çok da güzel bir şekilde ganimet çıkar. Ee, kraliçenin durumunu beğendim. Kral hafiften geri kalmış ama zaten bu hepsinde olan bir durum. Şimdi hemen bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman şunu görüyorum ki gayet güzel. Duvarların durumunu da beğendim. E, ikinci tarafa bakacak olursak Mega Tesla'yı dokuzuncu seviye yapmışsın. Savaş makinesini otuzuncu seviye yapmışsın ve evet on sekiz yapmışsın bile. Hatta diğerlerinde fulleme yolunda ilerliyorsun. Gayet güzel. altıncı işçini almışsın yani. Şöyle baktığım zaman kartal topu tamam. Ee, kaya saçar tamam. Güzel, gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Hani yorum yapabileceğim hiçbir şey yok. Hani bariz eksiklikler olsa sadece onlara yorum yapabilirim. Onun haricinde gerçekten köyün çok güzel, kışlalar tamam. Yani çok çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Eline emeğine sağlık diyorum. Umarım ileride de bizim böyle güzel köylerimiz olur. Gerçekten çok güzel. Ve şu kaya saçarı da yükseltmeyi almışsın. Aynen, ikinci seviyeye yükseltiyorsun. Bu zaten ikinci seviye. Eline emeğine sağlık diyorum. Gerçekten çok güzel bir köyün var. Hemen şimdi sıradaki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köyü arayalım. Bakalım kim çıkacak? Evet, Baran Taş çıktı. Şöyle şunu kopyalayalım. Böyle geçelim. Bakalım nasıl bir köy. Yani artık belediye binası on ve hep dokuz. Çok güzel. Belediye binası dokuz. Çok güzel. yetmiş dokuz level belediye binası dokuz. Belediye binası dokuzu kırk kere <laughs> söylemiş olabilirim. Şimdi profiline baktığım zaman gerçekten profilini beğendim. Ee, büyük ihtimalle belediye binası dokuza geçeli de çok uzun zaman olmamış diye tahmin ediyorum. Şeyline baktığım zaman. E, Lavtasını ikinci seviye yapmışsın. Balonun altıncı seviye. Büyük ihtimalle lavtası balon saldırılarını seviyorsun. Ama burada olmazsa olmaz kraliçedir.
E, belediye binası dokuzda eğer lav tası balon saldırısı yapıyorsanız kesinlikle ve kesinlikle kraliçenin yüksek olması gerekir ve ayakta olması gerekir. Evet, on dokuz seviye kraliçe bir şeyler yapabilir fakat e, kraliçeni yükseltmen gerektiği için lav tası balon saldırılarından biraz kaçınırsan senin açından iyi olur. Ne öne-, ne önerebilirim sana? Bebek ejderi yükseltirsin. Bebek ejderle ganimet kasarsın. Maalesef ki sürekli olarak ganimet kastığımız için aslında böyle çok güzel saldırılar yapamayabiliyoruz ya da elimiz alışık olmayabiliyor. Mesela benim öyle genellikle ganimet kastığım için çok fazla güzel saldırıya elim alışık değil. E, fakat bunu da işte klandaki arkadaşlarımızla tamamlamaya çalışacağız. Onun haricinde zehiri yükseltirsen senin için iyi olur. E, ben senin yerinde olsam şu an direkt, e, ilk başta ilk laboratuvar boşa düştüğü zaman bebek ejderi yükseltirim. Bebek ejderi yükselttikten sonra bebek ejderle çok fazla ganimet kasarım ki kristallik üçtesin, gayet güzel ganimet de çıkar. E, ondan sonra başka ne yaparım? E, atlatma şu anlık durabilir ama zehiri yükseltirim elimden geldiğince, e, ve öfkeyi. Yani zehirden önemlisi öfke. Öfkeyi bence bir an önce beş yap. E, aynı şekilde, e, iyileştirmeyi de beş yap. Daha sonrasında, e, zehiri yükseltirsin. Onun haricinde bir eksiklik yok köyünde. Gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman belediye binası dokuza geçeli çok olmamış dedim ama, e, hava savunmaları tamam. X yayları tamam. E, duvarlar tamam. Yani çok az bir duvarın kalmış. Onun haricinde bir şey kalmamış. Toplar tamam. E, şu büyücü kulesi, okçu kulesi tamam yani sen bayağı bir yükseltmişsin. Geçeli de bayağı olmuş sanırım. Ee, yeni geçmemişsin yani, anladığım bu. Ee, lav tası balon saldırısı yaptığın için büyük, büyük ihtimalle kraliçeyi, yani şu an barbarla evet ganimet kasıyorsun da yani ondan bahsetmiyorum. Genellikle bence yani profiline baktığım zaman en yapılabilecek savaşlardan biri bu. Lav tası balon saldırısı yaptığın için kraliçeyi pek fazla yatırmamışsın ama kraliçe birazcık geri kalmış sanki. Sen duvarlarını tamamlayana kadar, e, bence kraliçeyi sürekli olarak yatır. E, kral neyse yani kraliçeyi kesinlikle bir yirmi beş yap. Bence ondan sonra belediye binası ona geç. Belediye binası onda çok daha rahat edersin eğer o şekilde davranırsan. E, ama tabii ki hani şu an ganimetini harcayacak bir yerinde kalmamışsa hani sana belediye binası ona geçmemelisin. E, bu tarafa baktığımız zaman da gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Fullemeye oynuyorsun ama bence fullemeye oynama. Sen belediye binası, inşaatçı binası seviyesini yükselt. Bir an önce altıncı işçiyi almaya bak. Ee, bakıyorum. Evet, mesela burada cadıyı falan da yükseltmişsin. Şunların hepsini boş ver. Cadıyı da boş ver ve bundan sonrasını da boş ver. Sadece top arabasını yükselt. Yani ben o şekilde oynuyorum ve yararını gördüm açıkçası. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Bir de savaş makinesini yükselt. İnşaatçı binasını sekizinci seviyeye getirdikten sonra Mega Tesla geliyor. Mega Tesla'ya odaklanmaya çalış. Bu şekilde altıncı işçiyi al. Ondan sonra burayı fullersin zaten.
Ee, burada da dediğim gibi kral ve kraliçe bir tık geri kalmış. Onun haricinde her şey çok güzel. Duvarlarına verdiğin önemi beğendim. Savunmaların güzel, kışlaların güzel. Bir eksiklik gözüme çarpmadı açıkçası. Diyecektim ki kışlalar, evet bu onuncu seviye, bu dokuzuncu seviye. Şuna bakalım. Bu da on birinci seviye. Evet, kışlalarda eksiklik var ama bu iyi bir şey. Nasıl iyi bir şey? Ganimetin boşa gitmeyecek en azından. Altına duvar basarsın. E, elindeki ganimetle kışla basarsın ve sürekli olarak kral ve kraliçeyi yükseltmeye alırsın ve bu şekilde hızlı bir şekilde ilerleyebilirsin. Hem ganimetin boşa gitmez hem de belediye binası ona çok daha güzel bir şekilde hazırlık yapmış olursun. Şu şekilde kışlaları yükselt, kışlaları on birde maxla e, ve maxlayana kadar kışlaları sürekli olarak yükselt. Evet, e, ordu kampı şey, birliklerin üretilmesi, e, hazırlanması çok çok uzun sürüyor ama bunu yapmaya mecburuz çünkü ilerleyen seviyelerde bu sefer sıkıntı yaşarız. Kışlaları yükseltirken kral ve kraliçeyi durmadan olarak durmadan yatırırsan e, daha sonrasında elindeki altınla da duvar basarsın ve bu şekilde belediye binası dokuzu çok güzel bir şekilde bitirmiş olup belediye binası ona geçersin. Ama ben köyünü çok beğendim. Gerçekten eline emeğine sağlık diyorum. Karşımda güzel belediye binası dokuz var. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köyü arayalım. Bakalım kim çıkacak. Başarı, başarıların devamını dilerim. Abla demiş Alperen. Hemen köyünü inceleyelim. Bakalım nasıl bir köy var. O da belediye binası dokuz. Adı var, namı yok. Güzel. <laughs> yetmiş üçüncü seviye ve baktığım zaman kral ve kraliçe evet yani idare eder durumda. Yani yeni geçmemişsen idare eder durumda ki profilden anladım yeni geç yani, yani yeni geçmişsin çünkü atlatma ve buz açılmamış. Buradan onu anladım. Zehri iki yapman gayet iyi. Öfkeni iyileştirmeni ve yıldırımını beğendim. Bebek ejderi yükseltirsin. Bebek ejderi yükseltmen şu an senin açından iyi olur. Ganimet kasmak açısından en azından. Onun haricinde goblin altı yapman gerçekten güzel. Zaten ejder dört, balon altı. Tamam, gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Cadını da iki yapmışsın. Eğer belediye binası dokuza yeni yeni geçtiysen sana verebileceğim tavsiyelerden biri kral ve kraliçeni sürekli yatırman olur. Ama belediye binası dokuza yine yeni geçmemişsen, yani bayağı bir toplanmışsa yine kral ve kraliçeni yatırman olur. Ama belediye binası ona geçip geçmemek hakkında kararsız kalırım. Bu yüzden çok fazla profilde oyalanmak istemiyorum. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman şunu görebiliyorum ki belediye binası dokuza geçeli çok uzun zaman olmamış. Yeni geçmişsin sayılır. E, ordu kampları tamam değil. Ordu kamplarını yavaş yavaş yükseltirsin. Hiçbir problem yok. Onun haricinde e, büyü fabrikasını vermişsin yükseltmeye ve büyü fabrikasını yükseltmesi gerçekten çok kötü. E, büyü kullanamadığımız için. E, gerçekten <laughs> yani sabır isteyen bir durum. Onun haricinde hava savunmalarını beğendim. Bunlar yeni gelenler. İksir deposudur falan.
Kışlalarını evet on birinci seviye yükseltmişsin. Bu onuncu seviyeye yavaş yavaş basarsın. Çok da önemli değil. Onun haricinde kara kışla şöyle göremiyorum. Büyük ihtimalle siz görmüşsünüzdür. Evet, şurada var. Bu beşinci seviye, bu kaçıncı seviye? Bu altıncı seviye. Kara kışlayı da yükseltirsin. Aslında kışlaları ilk başta basmak biraz zor gelebilir. Onun haricinde X y'leri üç yapman gayet iyi. Hava savunmalarını fullemişsin zaten. Güzel bir şekilde ilerliyorsun. Ee, kral ve kraliçen kesinlikle ayakta olmasın. Çünkü bunu sürekli sürekli söylüyorum ama kraliçe otuz seviye birden ve kral yirmi seviye birden alıyor. Yani bunu gerçekten eğer ayakta bırakırsak kralı veya kraliçeyi, yani otuz otuz yapmamız imkansız belediye binası dokuzda. Mecburen ona geçmek zorunda kalacağız. Ama eğer sürekli olarak geçtiğimiz andan itibaren yatırırsak e, belediye binası onda çok rahat ederiz. Yani e, şimdi yirminci seviye e, kraliçeyle geçmek var. otuzuncu seviye kraliçeyle geçmek var. Evet, kral ve kraliçe olmadığı zaman belki çok güzel üç yıldızlıklar atamıyor olabiliriz. Ama hani yatırmakta fayda var. Diğer tarafa baktığım zaman inşaatçı binası beşinci seviye. Yani evet, yetmiş üçüncü seviyesin zaten. Top arabasını açmışsın, iki yapmışsın. Top arabası ve e, şu an e, şey üstüne, e, savaş makinesi üstüne oynarsan senin için iyi olur. Burayı maxlamak için uğraşma, hızlı hızlı geç bence. E, ama gayet güzel ilerlemişsin. Burada da burada da köyünü beğendim. Zaten ganimetin şu an boşa gitmez. Duvarların var. Duvarlarına oyalanırken bir yandan kral ve kraliçeyi yükseltirsin. Daha sonrasında belediye binası ona geçersin. Ama karşımda güzel belediye binası dokuz var. Tam zamanında geçirmiş bir belediye binası dokuz var. Ben çok beğendim açıkçası. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köye bakalım kim çıkacak. Evet. Erdem Bulca çıktı. Bakalım hemen köyüne. Bu videoda da belediye binası dokuz <laughs> çok çıktı diyecektim ki evet, yine karşımda belediye binası dokuz var. doksan yedi level. Gayet güzel leveli. Onun haricinde birliklerine baktığım zaman ejder tamam. Tamam tamam, çok güzel gitmiş. Bu işte goblini yükseltebilirsin ama çok acil olan bir şey değil. <laughs> Benimki şu an beşinci seviye değil herhalde. <coughs> Pardon. Ee, şimdi bebek ejderi iki yapman gayet iyi. Laftasın cadıyı yükseltmişsin ve kralın ve kraliçenin durumu gayet iyi. Onun haricinde büyülerine baktığım zaman çok çok iyi. İyileştirmeyi altı yapmışsın. Öfke beşte maxlanıyor zaten. Yıldırım altı gayet güzel. Zehre bir seviye daha verebilirsin ama büyülerinde gerçekten güzel bir şekilde ilerlemişsin. Onun haricinde burayı da beğendim. Ee, elinde yani e, ben pek fazla barbarı, okçuyu ve devi aynı zamanda goblini de çok fazla önemsemedim. Biraz geri kaldılar. Bu yüzden şu an sıkıntı çekiyorum mesela. Ama sen güzel bir şekilde ilerletmişsin. Pekka'nı aynı şekilde ejderini, e, Ve kara birlikler, e, kara iksir birliklerinden de e, lav tası cadıyı maxlamışsın zaten. Gerçekten eline sağlık. Kral ve kraliçenin durumunu da beğendim. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman şunu görebiliyorum ki belediye binası dokuz maxlanmaya yüz tutmuş. İlk seviye, üçüncü seviye hava savunmalarını tamam. Onun haricinde şöyle bir bakıyorum. Kışlan kalmış. Evet, e, kışla kalmış. Kışla çok önemli. Şuradaki kışla dokuzuncu seviye kalmış. Buradaki on birinci seviye. Daha sonrasında burası on. Aynen. Kışlalarını on birinci seviye hızlı bir şekilde yükselt. Onun haricinde ordu kamplarını tamam. Savunmalarını tamam. Hani büyük bir eksiklik yok savunmalarında. Baktığım zaman başka bir eksiklik yok. Gayet güzel ilerlemişsin. Ee, ordu kampla, ordu kampı diyorum pardon. Kışlayı yükseltirken e, şeyi de yükseltirsen, kral ve kraliçeyi de yatırırsan ki şu an gördüğümüz üzere kraliçe yatıyor. Ee, güzel olur. Kışlaları tamamladıktan sonra bence belediye binası ona çok rahat bir şekilde geçebilirsin. Bu arada laboratuvarın da boş, boş kalmasın. Kesinlikle yükseltmede olsun. Laboratuvar çok önemli. Çünkü buraya baktığım zaman inşaatçı binası altıncı seviye, aslında burada leveline göre çok fazla oynamamışsın, oynamamışsın diyebilirim. Ee, bu senin yan hesabında olabilir. Onu bilmiyorum. Ee, büyük ihtimalle yan hesabınsa evet, burada oynamak birazcık değil, bayağı bir can sıkıcı oluyor. Gerçekten sıkıcı oluyor. Ana hesapta uğraşmak istemezken bir de yan hesapta uğraşmak çok çok daha zor oluyor. Ama uğraşırsan senin açından iyi olur. altıncı işçiyi aldıktan sonra buradaki yükseltmelerini çok çok daha hızlı yapabilirsin. Yani belediye binasına geçmeye yüz tutmuş bir köy görüyorum. Duvarlarını bitirmeni beğendim. Bu da oyunun hızlı, e, aktif bir şekilde oynandığını gösteriyor aslında. Dediğim gibi tek eksik gördüğüm kışlalar. Onun haricinde ufak tefek savunmalar kalmıştır. Onları halledersin. E, belediye binası ona geçersin. Belediye binası ona geçene kadar kral ve kraliçeni de yatırırsan zaten kral ve kraliçe, yani kralın yirmi iki seviye tamam. Ama kraliçen zaten yirmi beş oluyor ve otuzda maxlanıyor. Ee, yani hızlı bir şekilde ilerlersin belediye binası onda da. Karşımda gerçekten güzel bir belediye binası dokuz var. Ben gerçekten beğendim köyünü. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, Nazım Karanfil çıktı. Bakalım. Şöyle bir köye. Hızlıca. Belediye binası on bir. Kader vurdu bize. Güzel. Ee, Elektro ejderin yedi gayet güzel. Şöyle bakıyorum. Ben gayet beğendim. Çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Atıcın üç, e, cadın dört. Kral ve kraliçe ve büyük koruyucunun durumu çok güzel. Gerçekten çok beğendim. Onun haricinde atlatmayı bir tek yükseltebilirsin. Onun haricinde büyülerinde bir sıkıntı görmüyorum. Zehir de gayet güzel. Kral kırk, kraliçe kırk yedi ve büyük koruyucu yirmi. Ee, yani eğer duvarlarını tamamladıysan belediye binası on ikiye geçebilirsin e, diye düşünüyorum. Çünkü gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Madenciyi yükseltmemiş olabilirsin. Mesela madenciyi sevmiyor olabilirsin. Bunlara kesinlikle bir şey diyemiyoruz. Ee, ama ben senin yerinde olsam madenciyi yükseltirdim. Ee, belediye binası on ikide de güzel iş yapıyor bence madenciler.
Ama yine de tabii ki sen bilirsin. Onun haricinde baktığım zaman maxlamışsın. Kraliçeyi de maxlamaya yakınsın. Ger- gerçekten çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Hemen şimdi bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğimiz zaman da şunu görüyoruz ki duvarların büyük bir kısmını bitirmişsin. Ee, az bir kısmı kalmış. Ee, ve şöyle biraz bakalım. Cehennem e, kuleleri tamam. Hava savunmaları tamam. X yayları tamam. Yani her şey tamam. Ben bir eksiklik göremiyorum. Gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Ee, bir tek duvarların kalmış. Onun haricinde ufak tefek savunmaların kalmış. Yani mesela bunu belediye binası on bire yeni geçtiğinde aldığım bir savunma olduğu çok belli ama bunu da yükseltirsin zaten. Çok uzun sürmüyor en azından. Ee, kışlaların tamam. Şöyle bakalım. Başka bir şey gözüme çarpmıyor. Kral ve kraliçen nerede? Onları göremedim. Ee, biliyorsunuz kör gibiyimdir. Asla bir şeye baktığım zaman da göremem. Büyük ihtimalle yükseltmedeki ortalıkta görünmüyorlar. Şöyle bakıyorum tekrar. Evet, yükseltmede. Gözümün önündeymiş. Kraliçe de yükseltmede, kral da yükseltmede. Çok güzel bir şekilde oynuyorsun. Ee, zaten belediye binası on ikiye geçene kadar sen büyük ihtimalle hepsini kral, yani kral olmasa da kraliçeyi maxlamış olursun. İnşaatçı binası sekizinci seviye gayet iyi. on üç yapmışsın, gayet iyi. Baktığımız zaman da on dört gayet iyi. altıncı işçiyi almaya yönelik de oynuyorsun. Mega Tesla daha birinci seviye ama olsun. Mega Tesla'yı yükseltirsin. Duvarlar, duvarları boş ver, tamamen boş ver. E, duvarlara vereceğin ganimetle şey, Mega Tesla'yı yükseltirsen senin açından iyi olur. Zaten birinci seviyesi üç milyon altın istiyordu yanlış hatırlamıyorsam. Gerçekten büyük bir miktar altın. Ama olsun, yavaş yavaş onları da yükseltip altıncı işçiyi almak yolunda ilerleyeceğiz. Belediye binası on birde çok fazla bir işin kalmamış. Ee, ağır savunmaların bitmiş, ordu kampları tamam, kışlalar tamam. Ee, onun haricinde depolar tamam. Yani gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Senin eksiğin ne kalmış? Ee, bir tek hani ufak tefek savunmalar, belediye binası sekiz, e, belediye binası sekiz nereden çıktı? on bire geçerken elinde kalan, e, yeni gelen, elinde kalan diyorum. Yeni gelen, e, işte şu top mesela, şu okçu kulesi falan, bir tek onlar kalmış. Onun haricinde çok güzel ilerlemişsin. E, duvarlarını bitirdikten sonra büyük ihtimalle zaten, e, şeyi de, okçu kraliçeyi de maxlamış olursun. Daha sonrasında belediye binası on ikiye geçmende ben hiçbir sakınca görmüyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde oynamışsın. Karşında çok güzel belediye binası on bir var. Eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi sıradaki köyü arayalım. Bakalım kim çıkacak.
Evet, Okan Özdemir çıktı. Şu şekilde kopyalayalım. Hemen bir köyünü ziyaret edelim. Bakalım nasıl bir köy. Bugün güzel. Geçen videoda hep belediye binası on çıkmıştı. Evet, bunun belediye binası on bir. Ee, ve baktığım zaman şu şekilde golemi yükseltmemiş, büyük ihtimalle sevmiyor ama, ama onun haricinde gerçekten çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Elektro ejderin iki, e, bebek ejderin beş, ejderin altı, gayet güzel. Çok güzel ilerlemişsin ki şuraya baktığımız zaman zaten görebiliyoruz. E, Kraliçen elli, kralın yirmi, e, kral, e, kralın ise kırk dokuz. Çok çok güzel. Büyülerinde de bir eksiklik görmüyorum. Gayet güzel bir şekilde ilerlemişsin. Tam zamanında. Bence sen belediye binası on ikiye geçmelisin. Ee, ben şunu görebiliyorum. Bu şekilde oynamışsın. Büyük ihtimalle senin duvarların da tamdır, savunmaların da tamdır. Çünkü laboratuvarın güzelse büyük ihtimalle onlar da yanında geliyor yani. Ee, önemli olan laboratuvarı toplayabilmek. Bu da çok zor bir şey gerçekten. Şimdi hemen bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğim zaman şunu görüyorum. Evet, duvarlarını e, maxlamamışsın. Duvarların birazcık daha işi var ama yani artık bence belediye binası on ikiye geçmelisin. Duvarları belediye binası on ikide tamamlamaya çalışırsın. Çünkü çok çok güzel bir şekilde yükselmişsin. Burada yan tarafta da güzel bir şekilde ilerlemişsin. Baktığımız zaman savaş makinesi yirmi beş. Ee, şöyle top arabası on altı ve şeye bakalım. Mega Tesla nerede? Nerede, nerede? Heh, burada. Ve Mega Tesla sekizinci seviye. Gayet iyi. altıncı işçiyi almana çok az kalmış. Ben çok beğendim. Burada da duvarları bekleme. Ben genellikle hani duvarları basın, duvarları fullleyin, o şekilde geçin diyorum ama bence sen duvarları bekleme. Kralın, kraliçen, büyük koruyucun max olduktan sonra senin artık bu belediye binasında yapabilecek hiçbir şeyin kalmamış oluyor. Yani sadece burada yapabilecek bir şeyin kalmamış oluyor değil. Laboratuvarı da güzel bir şekilde ilerletmişsin. Hani bunlar max olsa ve laboratuvar birazcık geride olsa derim ki hani laboratuvarı da birazcık toparla, duvarları da birazcık toparla, toparla, o şekilde belediye binası on ikiye geç derim ama senin laboratuvarın da iyi durumda. Bence belediye binası on ikiye basmalısın. Duvarlarını halledersin. Duvarlar yani e, evet biraz maliyetli ama hallolacak. Oyuna birazcık daha zaman ayırmakla hallolunabilecek şeyler. Yani çok önemli değil şu an gördüğüm manzara karşısında. Eline emeğine sağlık diyorum. Ben köyünü gerçekten çok beğendim. Çok güzel bir köyün var. E, tabii ki takılmak istiyorsan birazcık daha takılabilirsin. Yani belediye binası on birde illa belediye binası on ikiye geç demiyorum. Tamamen senin kararın. E, ama ben senin köyünü çok beğendim. Karşımda çok güzel belediye binası on bir bir köy var. E, eline emeğine sağlık diyorum. Hemen şimdi bir sonraki köye geçelim. Evet arkadaşlar, sıradaki arayalım bakalım kim çıkacak.
Çıkmamışım demişsin ama keşke şu an yazsaydın çıkmıştın. Keşke yazsaymışsın. Köy kodunuzu yazın arkadaşlar. Yani çıkmamıştım demeyin. Çıkmamıştım derken yanına köy kodunu da yazın. Bak çıkmıştın, ne güzel inceleyecektim ama köy kodun yoktu maalesef. Bu büyük ihtimalle son köyümüz olur. Çünkü çok fazla hani videoyu uzun yapıp sizi sıkmak istemiyorum. Videonun görüntülenmesi fazla ama izlenme süresi, yani ortalama görüntülenme süresi az olduğu için fark ettim ki sizi sıkıyorum. Bu yüzden daha kısa videolar çekmeye özen gösteriyorum. Şimdi karşımızda doksan altı level belediye binası on bir köy var. Baktığımız, baktığım zaman kral ve kraliçeyi beğenmedim. Açık açık söyleyebilirim. Belediye binası onda yirmi ikiye yirmi bir olmamalı. Yani e, laboratuvarın güzel. Şimdi laboratuvarına çok fazla bir laf edebileceğim bir şey yok. Tamam, lav tası ve e, cadıyı yükseltirsen senin açından iyi olur. Aslında levelin de yüksek ama neden bu şekilde oldu bilmiyorum. Baktığım zaman yıldırım yedi. Evet evet tamam. Atlatmayı yükseltebilirsin ama şu an çok bir aciliyeti yok. Aynı şekilde zehir de yükseltebilirsin ama çok bir aciliyeti yok. Ee, sen büyük ihtimalle şey mi yaptın? Bakıyorum madenciyi de açmamışsın, atıcıyı da at, e, açmamışsın. Büyük ihtimalle bir ara çok fazla bağış yapmış olabilirsin. Ya da eski bir hesap olabilir. Hani eskiden yükseltme süreleri çok daha uzun olduğu için e, bu şekilde e, olmuş olabilir. Hani eskiden açtığım bir hesaptı, şu an yeniden oynamaya başladığın için levelin yüksek olabilir. Ama hani şu profile baktığım zaman e, ben derim ki levelini görmesem belediye binası ona yeni geçilmiş bir köy. Çünkü e, kışlalar yükseltilmemiş. E, aynı şekilde kara büyü fabrikası yükseltilmemiş e, ve büyü fabrikası da yükseltilmemiş. E, Kral ve kraliçenin durumu idare eder durumdalar. kırka kırk olması gerekiyor normalde geçebilmek için. Ee, ama yani yine de iyi. Bebek ejderi yükseltirsen senin açından iyi olur. Ben senin yerinde olsam direkt bebek ejderi üçe ve daha sonrasında dörde basarım. Çünkü bebek ejder gerçekten çok çok önemli. Ee, bütün e, ganimet toplama olayı belediye binası. Onda ben bebek ejder üzerine kuruyorum. Bilmiyorum siz ne yapıyorsunuz ama bence bebek ejder önemli. Şimdi hemen bir köyünü ziyaret edelim. Evet, köyünü ziyaret ettiğimiz zaman şunu görüyoruz ki sen belediye binası ona yeni geçmişsin. Tamam, o zaman hiçbir problem yok. E, profilde dediğim her şeyi geri alıyorum. Şu an tekrardan <laughs> konuşuyorum. Yeni geçtiğin için okey. Hani kral ve kraliçe hafiften geri kalmış olabilir ama hiç önemli değil. Sen onları yükseltirsin belediye binası onda hiçbir sıkıntı yaşamadan hem de. E, şimdi baktığım zaman e, ilk başta şeyleri yükseltiyorsun. E, Klan Kalesi'nin gayet iyi bir hareket. Onun haricinde yeni gelen şeyleri yavaş yavaş dikmişsin. E, ve bakıyorum.
Kışlalar, ha, şey kışlalar diyorum. Ordu kampları. Ordu kampları e, basabilirsin. Bence kışlalardan önce ordu kamplarını basman senin için iyi olur. Ben senin yerinde olsam önce ordu kamplarını basarım. Ee, daha sonrasında ordu kampları bittikten sonra şeye başlarım, hani e, ağır savunmalara başlarım. İşte bunun ağır savunmalar nedir? Cehennem Kulesi gibi ki büyük ihtimalle Cehennem Kulesi'ni almadın mı sen daha? Yani almamayı tercih etmiş de olabilirsin. Bu da ya aslında eskiden hani belediye binası ona geçildiğinde hemen cehennem kuleleri, ya şu an hemen cehennem kuleleri alınıyor ve yükseltiliyor ama eskiden almazdık genellikle. E, almamayı tercih etmiş olabilirsin. Bu da gayet iyi. De büyük ihtimalle eski bir oyuncusun. E, bunu buradan anlayabiliyorum. E, şimdi hava savunmaları dursun. Öncelikle kışlaları, kışlaları değil, ordu kamplarını yükselt. Daha sonrasında kışlaları yükseltirsen e, senin açından iyi olur. Kışlalar da çünkü çok önemli. Aynen öyle. Cehennem kulelerini yeni alıyorsun. Gayet iyi. Kraliçen yükseltmede çok çok beğendim. Kraliçeyi ve kralı durmadan yükseltmeye al. Tamam, belediye binası onda güzel üçlükler atamayabilirsin. İki yıldızda veya tek yıldızda kalabilirsin. Ama kral ve kraliçeni şu an yükseltmen senin için iyi olur. Çünkü belediye binası on bire geçtiğinde hani yükseltmedin diyelim. Ne, ne oldu? yirmi beşe yirmi beş oldu diyelim. yirmi beşe yirmi beş kral ve kraliçeyle pek bir şey yapılamaz. Bu yüzden yükseltin diyorum. Yoksa yükseltmek gerçekten zor. Ee, güzel saldırılar yapamıyorsunuz. Sonra işte bir yıldızda patlıyorsunuz falan filan ama olsun, yine de yükseltelim. Şimdi diğer tarafa baktığım zaman diğer tarafı beğendim. İnşaatçı binasını sekizinci seviye yapmanı gerçekten beğendim. Onun haricinde savaş makinesi dokuzuncu seviye. Bakıyorum top arabasını on ikinci seviye yapmışsın. Şunlara boş ver, top arabası üstüne odaklanırsan senin için iyi olur. Gerçekten güzel ilerlemişsin. Ben burada senin ilerleme şeklini gerçekten beğendim. Çok güzel bir şekilde ilerlemişsin. Burada da ordu kampları, daha sonra e, ağır savunmaları basarsın. E, iksirin yetmeyebilir bütün ordu kamplarını birlikte basmaya ki depo yetmez yani zaten. E, elinde kalan fazla ganimetle duvar basarsın. Duvarların gayet güzel bir şekilde belediye binası ona geçmişsin. Tebrik ederim. Onun haricinde senin yapabileceğin çok fazla bir şey yok. Ön, kışla, e, ordu kampı kışla e, ya önem verirsin. Zaten şeyi, klan kalesini falan basıyorsun. Ee, daha sonrasında işte cehennem kulelerini yükseltirsin. Zaten kral ve kraliçe durmadan durmadan yatsın. Durmadan yükseltme de olsun. Bu şekilde çok güzel belediye binası on olursun. Gerçekten eline emeğine sağlık diyorum. Ben köyünü gerçekten beğendim. Yeni geçilen bir köye göre gerçekten güzel bir köy. Eline emeğine sağlık diyorum. Evet arkadaşlar, yavaş yavaş videonun da sonuna geldik. Ee, beni izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Ee, eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone, abone değilseniz abone olmayı unutmayın diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.